Hepinize selam arkadaşlar, ben Abdülhamit. Bu videom döner efsanesi. Diğer videom ise Among Us olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim bin abone olmak. Sizin desteğinizle bunu başarabiliriz. Ve videoya geçelim. Başlayalım yine. Döner efsanesi videosunun ikincisi. Kaç gündür döner efsanesi çekmedim.
Sorun değil.
Tamam, ilk adam. Ayıp ama ya, hemen de. Lan patates koymadım.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ne alaka lan? Kendi yiyecekmiş. Al kardeşim. Daha bir dakikamız var. Al teyzeciğim. Amca sinirlendi, amca sinirlendi. Hanımefendileri sevmiyorum o yüzden. Lan! Parayı ödemedi lan. Ablacığım kadın olduğun için bu kadar geç veriyorum sana. Kadınları sevmem biliyorsun. Lan! Al yürü git.
O kel kafanı yiyeyim.
Anlaştık.
Kusura bakma ablacığım, yapamadım. Hadi ya bitirsen süreyi. Arapça şarkı. Arapça yanlış, Arabik Suri doğru. Arapça şarkıyı niye koyayım? Oğlum ben niye dükkana bastım lan? Bu ne lan? Reklamları gör. Devam. Oğlum bunların hepsi bende olsaydı var ya. Patates kızartmalarını. Benim ablam beni geçti. Daha fazla günde. Ben de on altıncı gündeyim.
Tabii. Anlaştık.
Lan! Al bu senin olsun. Oh. Dayıcım sen biraz yaşlı değil misin? Üf, sporcu abim gelmiş abi bakalım. Dayı niye endişeleniyorsun ya? Veriyoruz. Tamam anladık, kaslısın. Da bu kadar kızlara hava atmak yani fazla olmuyor mu? Patatesim bitti ya beniniz.
Sorun değil.
Bu arada arkadaşlar nerelisiniz yorumlara yazın. Galiba ben söyledim nerede olduğumu. Erzincanlıyım. Erzincanlıyım ve Yeniköy. Erzincanlıyım, Yeniköy. O adamın göbeğiyle yakıyor. Allah abla yürü git. Oğlum ya kadınları göndermeyin. Kadınları sevmiyorum.
Zevkle.
Bu amcalar hep hırsız oluyor. Sana en son verdim, kusura bakma. Amca sen hep hırsız gibi paraları vermiyorsun ya. Böyle bir... Bak yine vermezse ben adam değilim. Bak yine vermedi. Şerefsiz. Bu da hep paraları vermiyor ha. Yine vermedi. Onun yüzünden bir sürü... Allah, bir tanesi patatessiz yaptı. Abimiz kızdı ama yapabileceğim bir şey yok canım benim. Lan çabuk. Hadi. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, olamaz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videom söylediğim gibi Among Us olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim bin abone olmak. Sizin desteğinizle bunu başarabiliriz. Ve görüşürüz. Bay bay. İyi izlemeler.